Evet, geçen videoda yeni gelebilecek şeyleri göstermiştim ama bu göstereceklerim eninde sonunda kesin oyuna gelecek. Nasıl mı bu kadar eminim? Şimdi Zombix Dev şirketi item animasyonlarını bir program sayesinde yapıyor ve bu programın sitesinde bütün stok animasyonları görebiliyoruz. Zombix Dev animasyonları stoklamış ve sırası gelince güncellemesini yapıyor. Ve en çok dikkatimi çeken şey ise bu sayfadakilerin iki yıl önce yayınlanması. Fark ettiyseniz sayfada yeni gelen silah, odun falan var. Şimdi o sitede dikkatimi çekenler şunlar. bir. Kalas. Evet, dikkatimi çeken şeylerden ilki kalas. Bildiğiniz üzere bir odunumuz var ama kalas yok. Kalas gelirse malzemeler kolaylaşabilir. Gelmesi kesin gibi bir şey. Önümüzdeki güncellemelerde görebiliriz. iki. Yeni bot ve zırh. Evet, sayfada yeni zırhlar falan var ve bunlar yeni zırhlarımız. Büyük ihtimal geçenki videoda bahsettiğim elmas gelirse elmas da yapacağız. Bu arada videoyu izlemediysen kartlarda çıktı. dört. Bıçak. Evet, oyunumuza bıçak da geliyor. Bıçak oyunun doğasını muasını bozar demeyin. Oyunda drone var. beş. Çakmak taşı. Evet, çakmak taşı da var. Belki onun da bıçağı falan yaparız. Çünkü o sitede herhangi bir çakmak yok. Evet, dikkatimi çeken güncellemeler böyleydi. Şimdi biraz oradaki farklı animasyonları inceleyelim. Evet, sitede iki yıl önce reddedilmiş bir karakter var. Karakterlerin animasyonları bile hazır. Belki yakında tekrar eklerler. Zombix Dev'in ne yapacağı belli olmuyor. Bu animasyonların linki Discord sunucumuzdadır. Katılmak için açıklamada link vardır. Buradan atarsam başım belaya girebilir. Neyse, sitede bir kadın karakterimiz var. Bu kadının hoplaması, koşması hepsini kodlamışlar. Bildiğimiz üzere oyunda bir kadın karakter yok ama artık olacak. Ve son olarak oyunumuza bir araba geliyor. Evet, görünce çok heyecanlandım. dört kişilik bir araba sizce de güzel olmaz mı? beş nokta sıfırda görebiliriz bence. Evet, videonun sonuna geldik. Eğer oyun hakkında bir sorunuz olursa Discord sunucumuzdan veya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bay bay.